Feride öğretmenin ilk yazılısı bütün sınıf tedirgin, meraklı, ne tip sorular çıkar telaşında. Bir yandan da kopyanın en trend hallerini bulmaya çalışıyorlar.
Dikkat edin ha, hoca yakalamasın ona göre.
Ya oğlum bir git be ya. Ya oğlum bir gitsene. Ya oğlum şu son soruyu da yazayım var ya kesin yüzü aldım ha. Ya oğlum yazdım da senin içine. İçine düştü mü senin de bir ateş? Ondan nalansın. Ey perveş.
Senden hiç beklemezdim. Aferin. Neyse, süreniz kırk beş dakika. Bu anlattığım şeyler adınızı soyadınızı yazmayı unutmayın. Acele etmeyin. Hocam bir dördüncü soruya baksak.
Ne kadar bitmesini istemesek de sınav bu. Su gibi akıp gider.
Evet, süreniz bitti.
Son soruyu yetiştiremedim ya.
Ya arkadaşlar ya. Bence büyük bir hata yaptık. Sınavdaki tek bir sorunun cevabı bile bize ait değil.
Tabii ya. Sonra doksan aldım, yüz aldım diye gururlanacağız.
Oğlum el hala kopya çektik diye kullanacağız.
Feride öğretmenin onca iyiliği dokundu bize. Hastanede annem can çekişirken başını bağrına basıp havuç vermişti bana. Soğuk bir kış gününde evimizin önüne bıraktığı kömür torbalarını nasıl inkar ederim?
Ya ne diyorsunuz siz Allah aşkına ya? Edebiyattan hayatımın en yüksek notunu alacağım ben.
Oğlum yüz alacağım da başın göğe mi erecek?
Ne yüzü oğlum? Kopya çektiğim halde yetmiş alsam iyi be.
Ya bu kadar da fazla. Konuşalım hoca.
Bu notların hiçbirini hareket etmediğimizi bence söylemeliyiz.
Alnımızın teriyle tekrar yazılı bu.
Tabii ya, ben gidip hemen Feride Hoca'yı çağırıyorum.
Hadi sen çağır.
Gel toplanın.
Ne oldu çocuklar?
Hocam biz çok büyük bir suç işledik.
Evet hocam, yazılıdaki bütün soruları kopya çekerek cevapladık.
Vicdan azabı çekiyoruz hocam.
Yazılımızı iptal ederseniz.
Hakkımızla çalışarak yüksek notlar çekmek istiyoruz. Anlıyorum sizi çocuklar. Ama böyle yaparak beni çok üzdünüz, yaraladınız. Ama bir o kadar da mutlu ettiniz. Siz yeniden yazılı yapacak mısınız?
Yapmayacağım hocam.
Yapmayacağım çocuklar.
Ya.
Çünkü siz göstermiş olduğunuz bu dürüst, bu güzel davranışla zaten benden en iyi notları hak ederek aldınız.
Günler günleri, aylar ayları, yıllar yılları kovaladı. Nice öğrenci mezun etti Feride öğretmen. Hiçbiri hatırlarından silmedi onu. Anılarda yaşattılar. Başarılarının gölgesinde kurumuş bir gül dalı olarak değil, sevgi bahçelerinin en görkemli çınarı olarak hatırladılar onu. Her yıl ziyaretine gittiler, hangi ilde, hangi köyde, hangi okulda çalıştığını duyduysa her biri. Ve her yıl ziyaretine gittiler, bin bir çeşit çiçekle bezenmiş o kabrini.
Ümit telleri onlar.
Bir sevda düşer yüreklerine.
Kıpır kıpır olur içleri.
Ufuktaki sevdanın hayaliyle sıklaşırken adımları.
Belki evden yavrularını bile öpemeden çıktılar. Enselerinde annelerinin doğal soluğu. Heybelerinde sevgi tohumları.
Gönüllerini koydular ortaya.
Öğretmenler! Kubbede kalan hoş bir seda.
Körpe dudaklarda yeşerecek.
Ve yüzyıllar boyu sürecek bir sevda.